Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Eren. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber çattayız arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi çattayız arkadaşlar. Buralarda da biraz mağaralar var tam şurada. Oralara da gideceğiz şimdi. Bakın gördüğünüz gibi işte çat burası. Gördüğünüz gibi buraya geldik arkadaşlar bu sefer. Bakın gördüğünüz gibi. İşte şimdi mağaraların olduğu bölgeye gidiyorum. Gördüğünüz gibi. Şuradan geçeyim. Buralardan geçelim. Buralarda o çöp her yer. Neyse geçelim hadi bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar insanlar buraya odun falan biriktirmiş işte. Gördüğünüz gibi. Sonra işte şu aşağıdan ineceğiz. Buralar sanki bir dere çukuru gibi, dere gibi. Şuradan inelim. Hayvan sesleri de geliyor bir yandan. Buradan böyle inelim. Dikkat edin de düşmeyin. Bayır burası. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın. Burada şöyle bir mağara var. Gördüğünüz gibi böyle bir mağara bura. İçerisi karanlık biraz da giremiyorum içeriye maalesef. Gördüğünüz gibi dışarı bu şekilde. Sonra işte şurada biraz daha mağara var. Bakın işte buralarda böyle. Sonra işte buralarda böyle mağara var. Bakın. İçerisine gidemiyorum. Bakın. Böyle mağara var. Burada da bir tane var. PCS herhalde. Bakın buralar yıkılmış bazı yerleri. Gördüğünüz gibi. Sonra işte burada evleri falan var. Dere çukuru. Yatağı. Sonra buradan da öyle daha aşağıda yerler falan var şurada. Sonra buradan da gidelim. Böyle bir dal var. Sonra buralar çok değişikmiş. Sonra işte burada da şöyle bir mağara var. Gördüğünüz gibi. Şöyle birazcık geri sardırayım. Gördüğünüz gibi burada bir tane var. Sonra bir değişik mağara da burada var arkadaşlar. Ben buraları ilk gördüğümde çok şaşırmıştım. Bakın işte buralarda böyle işte dere yatağı. Gördüğünüz gibi.
Bakın. İşte şöyle evler falan var. Sonra işte böyle yerler falan var. Burası da dere işte, yağmur falan yağdı mı su gitme yeri. Bakın gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Daha fazla böyle mağara gezinti videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.